Kadın Kolları Genel Merkez Başkanı olarak özellikle şunu söylemem lazım. Tekrar tekrar söylemekten hiçbir zaman yorulmuyoruz. AK Parti aynı zamanda bir kadın hareketidir. 5 milyon 600 bin aşan üyesi, 922 ilçede, 81 ilde, her mahallede, her sokakta, her köyde teşkilatlanmış yaklaşık 600 bin aktif çalışanıyla liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın kadınlar siyasetin nesnesi değil, öznesidir demesiyle birlikte kadın hareketi nasıl olduğunu AK Parti kadın kolları göstermiştir. Ve 22 yıldır bu ülkenin kadınlarını makbul olanlar olmayanlar, bu ülkenin gençlerini makbul olanlar olmayanlar diye bölenlere inat, bu ülkenin kadınlarına ve gençlerine eğitim başta olmak üzere fırsat eşitliğini tam sağlamak için mücadele ediyoruz. Artık bugün Türkiye'de sadece ve sadece azmiyle, gayretiyle, çabasıyla kadınlar ve gençler yarışıyorlar. Ve biz kadınlar olarak 1935'te çok büyük bir kazanım elde ettik. Seçme ve seçilme hakkını İsviçre'de dahil pek çok Avrupa ülkesinden çok önce elde ettik. Ama ne yazık ki yıllar yıllar bu ülkeyi yönetenler kadınları makbul olanlar ve olmayanlar diye ayırdığında ne yazık ki ne yazık ki seçilme hakkımızı tam olarak kullanamadık. Ta ki ne zamana kadar? 2015 seçimlerine kadar. Ve biz artık Türkiye'nin dört bir yanından, dört bir yanından, her köşesinden, her mahallesinden aktif siyaset yapan kadınlar parlamentodayız. Bakın, 1935'ten bir rakam vereceğim. Çok sevmiyorum rakam vermeyi ama ilk parlamentoda kadın oranı 4.1'di. 1935 seçimlerinden bahsediyorum. Ve ne yazık ki ne yazık ki 2002 ilk AK Parti seçimine kadar, girdiği seçime kadar bu oran hiç aşılmadı. Mangalda kül bırakmayanlar o günler iktidardılar ya da iktidar ortağıydılar. 4.1, 5 olmadı, 5. Peki bunu kim yaptı? Kim artırdı? Her seçimde kademe kademe. Önce 7 oldu, sonra 9 oldu, sonra 11 oldu. Ve bugün parlamentoda kadın oranı %19'u aştı, %20'ye ulaştı. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın kadın haklarına, kadının siyaset yapmasına bakışı ve kadınlarla omuz omuza yürüme sevdasıdır bu.
Cumhuriyet kazanımlarını kadınlar AK Parti ile birlikte tam olarak elde etmiştir. Onun için biz kadınlar Muğla'da, Mardin'de, Erzurum'da, İstanbul'da her zaman liderimizin arkasında dimdik kale gibi durmaya devam edeceğiz. Devam edecek miyiz Muğlalı kardeşlerim? Siz böyle durdukça Allah'ın izniyle o yiğit adam asla yalnız yürümeyecek. Kongremizin bayram düğün havasında geçmesini diliyor. Bugün bu salonları dolduran tüm kardeşlerime 22 yıldır tuğla tuğla bu binayı inşa eden, belki bugün aramızda olmayan, rahmeti rahmana yolcu ettiğimiz tüm kardeşlerimi de hürmetle, saygıyla, rahmetle anıyorum. İyi ki onlar vardı. İyi ki onlar bu partiyi kurdu. İyi ki onlar bu 8. kongreye kadar omuz omuza bu davayı bayrağını taşıdılar. Ve biz de onlardan bugün kongrede yapılan değişiklikle belki bazı arkadaşlarımız ilk defa görev alacak. İşte onun için diyoruz ki bizim davamızda küskünler ordusu olmaz. Bizim davamızda eski olmaz. Bizim davamızda her kongreden sonra, her seçimden sonra biz gönüllüler ordusunu büyütürüz. Gönüllüler ordusunu. İşte AK Parti'nin en önemli farkı da budur.